Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çokça yapımını merak ettiğiniz kokoş çantamızın tarifini paylaşmak istiyorum. Şimdi bu sipariş üzerine hazırlamış olduğumuz bir çanta. Normalde bir tane ip bu model için yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi ipimizden bu kadar arttı. Önündeki mini kapağı yapmak için yeterli bir miktar. Şimdi bu çantamızı yaparken sayfamızda bulunan, FYÇANTA aksesuar sayfamızda bulunan tabanların delik sayılarına göre her bir deliğe çift batarak, gördüğünüz gibi çift batarak bir sık iğne yaptık ve daha sonrasında köşelerde de her yerinde çift battık biz bu çantanın. Daha sonrasında üzerine başak modelimizi kurduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Başak modelini kurduk. Başak modelini bilmeyenler için çok kısa şöyle bir göstereyim sizlere. Ondan sonra püskülümüzü nasıl yaptığımı, yani bu kürkümüzü nasıl çantaya monte ettiğimizi göstereceğim. Şimdi başak modeline normal sık iğne gibi şu iki ipin arasından giriyoruz ve arka tarafında da aynı iki ipin arasından çıkıyoruz. Başak modelini bu şekilde kuruyoruz arkadaşlar. Çanta istediğimiz yüksekliğe geldiğinde ağzına ip yürüttükten sonra mini kapak kısmını yapacağız. Yani çantanın tabanını oturtturduktan sonra yukarıya doğru yapmamız gereken tek model bu başak modeli. Dümdüz örüyoruz, hiç arttırma yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bakın ben burayı örmeden evvel size kürkü nasıl taktığımızı göstereyim. Şimdi kürk için çantamı bu şekilde yatırıyorum. Bakın şu kadar bir kısmı ben gözüme kestirdim. Evet arkadaşlar, şimdi çantamızın kürkünü nasıl monte ediyoruz? Hemen onu göstereceğim size. Şu kadar bir kısım bize yeterli olacaktır aşağı yukarı. Bakın çantamızın kürkünü şöyle oturtturuyorum. Şimdi burasından bir tane iğne takarak devam edeceğim. Şimdi şu köşeye bir tane iğne taktım. Daha sonrasında şöyle yine hizalayarak bunu devam ediyorum. Belli yerlerine iğne takacağım. Daha sonra telleme işlemi yapacağım arkadaşlar. Normal bildiğimiz iğne iplikle telleyeceğim. Düz olması benim için çok önemli. Gördüğünüz gibi düz. Şöyle geliyoruz. Evet. Bakın. Zaten tellerken de buna dikkat ediyoruz. Şunu da şunun üstüne değil de içine doğru katlayacağım ya da altına vereceğim. Ya ön tarafında görünmesini istemiyorum ya da burayı arka olarak kullanacağım. Öyle düşünün. Şimdi şuraya da bir iğne takalım. Evet. Şimdi kürkümü ben bu şekilde oturtturdum. İğne iplik yardımıyla İğnenin renginin, ipin renginin bir önemi yok. Zaten görünmeyecek, emin olun bana. Şimdi bunu arkadaşlar şuralardan, kürkü buralardan, yani fıstıkların şuralarına gelecek şekilde dikeceksiniz. Ara ara dikmeniz yeterli olacak. Çünkü daha sonrasından ip yürüteceğiz ve bu aralardan ipleri çıkacağız. Şu kısımlarına telliyorum kürkümü ben. Başlayacağım. Buradan böyle telleyeceğim. Bakın küçük bir parçasını almam yeterli oldu. İp görünüyor diye lütfen stres yapmayın. İp hiçbir şekilde görünmeyecek. Çünkü zaten uçlarından terliyoruz. Bakın görünmüyor. Ara ara şöyle fıstıkların tam orta kısmından, yani başakların tam orta kısmından iğneyi çıkarıyorum. İki tane atladım, hatta bir tane atladım. Hemen çok az bir şey alarak devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde zaten ip belli olmuyor. Olmadığı gibi de ara ara bunu buraya dikmemiz yeterince sağlam olacaktır. Ondan sonra ipini yürüteceğiz ve size diğer püf noktalarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi çantamızı nasıl kürkümüzü monte ettiğimizi sizinle paylaşmıştık. Biraz sessiz bir video oldu. Neden? Kafanızın karışmasını istemedim. Biz bu kürklü çantamızı, yani kokoş çantamızı jumbo polyester makrome ile çalıştık. Penye ipe nazaran daha hafif oluyor ve boyutlarını biraz daha büyütmek istediğimiz için gördüğünüz gibi ikinci ipi açtım ama henüz daha kullanmadım. Sadece şu kısmına ip yürütmeye, bir de kapağını yapmak için, boyunu birazcık daha yükseltmek için ikinci ipi kullanmak zorundayım. Ama bir tane ip de çok büyütmezseniz eğer bu modelde yeterli oluyor. Ben şimdi müşterimin talebi üzerine daha büyük boy bir çanta çalıştığımdan dolayı yükseltiyorum. Yoksa normalde bu boylarda çok şık, kullanışlı bir çanta oluyor. Tabanını söyleyeyim sizlere. Aksesuarlarını set halinde sayfamızdan aldığınız için sizlere de aynı taban gelecektir arkadaşlar. Çanta yukarıya doğru büzmesini istemiyorsanız eğer her bir deliğe, köşeleri de dahil, şöyle gördüğünüz gibi çift batarak bir sıkı iğne yapıyorsunuz. Daha sonrasında üzerine bildiğimiz başak modelini kuruyorsunuz. Bunu da size göstermiştim nasıl kurulduğunu. Jumbo ipimizi 6 numara tığ kullanarak yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu modelimizin içerisinde bir adet kilidi var. Şöyle ön kısmına denk gelecek 2 adet yayla halkası ve şöyle bambu kulpları uçlarıyla birlikte gelecek sizlere. Ve bir adet de şöyle hazır dikilmiş, isterseniz astarları talep doğrultusunda gönderiyoruz. Bir adet de astarı olacak. Şöyle göstereyim size. İçi cepli, dikilmiş çantanın ölçülerinde içine oturtturup uçlarını terleyeceksiniz bu astarında. Evet, kürkümüzü diktik ve ipimizi yürüteceğiz. Bunun için şöyle ipimizi alalım. Siyah da zor bir modeldir biliyorum. Hani renktir görmek için.
Ben şöyle yan kısımdan başlayacağım. Şu başakların pıtırcıklarından terlemiştik biliyorsunuz bu kürkümüzü. Şimdi şu aralarından da iplerimizi yürüteceğiz arkadaşlar. Tığımı şu arasına sokuyorum. Hemen kürkün dibinden. Kürkü hizaladığımız için arkadaşlar bakın bunu bağlamadım. Çünkü sonunda bağlayacağım zaten. Şöyle şuradan batıyorum. Yine her bir deliğinden ipimi yürütmeye başlıyorum. Bakın başakların, şu başakların arasından gördüğünüz gibi çektirmeyin çok fazla. Çok fazla da gevşek bırakmayın. Şöyle tam başakların arasından batarak ilerleyeceksiniz. Arkada terlemiş olduğunuz ip takılabilir, ona dikkat edin. Tam aradan taktım. Şöyle şu şekilde aldım. Bunu bu şekilde devam edeceksiniz ta ki sıra sonuna kadar. Çok daha temiz ve çok daha güzel bir görüntüsü oluyor. Onu söyleyeyim. Şuradan da görebilirsiniz bakın. Şimdi kürkün burada dikişleri ve pisliği belli ama şu kısmı görüyorsunuz. Bu başaklara hizaladığımız için tam şu aralardan girerek ipimizi yürütüyoruz. Tek bir hizada çıkıyor. Daha temiz ve daha güzel bir görüntüsü oluyor. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Şimdi çantamızı bir sıra tamamladım. Ağzının ip yürütmesini yapıyorum. Şöyle şu şekilde ipimizi yürütüyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın, çantamızın ağız kısmına gittik. Gördüğünüz gibi kürkünü diktik. İpini yürüttük. Daha sonrasında tabanda ne yapacağımızı anlatmıştık. Her bir deliğe çift batarak normal sık iğne üzerine başak modelini kurduk. Şimdi çantamızı şu tabandan tutarak arkadaşlar üste doğru tam ortalıyoruz. Ortaladıktan sonra şu köşelerini alıyoruz. Bakın şöyle. Normalde hani şu an elimde işaret iğnelerim olmadığı için ip taktım ben belli olsun diye. Şöyle köşelerini tam ortaladım. Ortaladıktan sonra bakın şöyle yapıyorum.
Şuraları birbirine denk getiriyorum. Bu sefer kilit takmam gereken mini örgü kapağını yapmak için tam orta aldım şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve şu an burası bunun tam ortası. Önünü arkasını neresine yapacağınıza karar veriyorsunuz. Ve şu ortamızı kaybetmeyelim. Şu şurada dursun. Mesela kilidimizin genişliğine bakalım. Kilit kapağını çünkü tam kapağa göre yapmak istiyorum. Yani yarımşar santim yanlardan taşabilir. Şöyle bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sıkı iğne kilidime denk gelecek. Şimdi kapağımı çıkacağım ben. İğnemi sokuyorum. İpim burada. Düğüm yapmadım gördüğünüz gibi. Şöyle ipimi aldım. Hemen ipi şu kapağın arka kısmına saklıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğnemi yaptım. Yeniden bakmak istiyorum ben. Şöyle bakın tam ortaladım. Gördünüz mü? 5 sık iğnenin ikisi bir yanda, ikisi bir yanda kaldı. Kilidimi de koyuyorum yeniden. Tam kilidimin genişliğinde. Şimdi bunu bir zincir çekiyorum. Hemen arkasını dönerek yine sık iğne yapmaya devam ediyorum ki kapak benim istediğim boyuta gelene kadar. 3, 4 ve evet 5. Tekrar bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Evet, hemen dibinden 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi bu kapağı istediğim boya getirene kadar örmeye devam. Evet arkadaşlar, şimdi ilk sırayla birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam 9 sıra sıkı iğne yaptım. Şu tek tek saydım bunları ben. Şuradaki başlangıç ipimi astarımı yaparken içe doğru dikeceğim. Buradaki ipimi kesiyorum. Zincir çekmedim ki kalın bir görüntü oluşturmasın diye. Bakın zincir çekmedim. Neden? Çünkü kilidi takarken zorlanmayayım diye. Şimdi bu ipi ben hemen yanlarından, sağlarından, sollarından alarak gizleyeceğim ve sabitleyeceğim.
Arka ayaklarını sabitleyeceğim böyle. Çünkü astar yapacağım. Şöyle ayaklarının saçlı bunların, gördüğünüz gibi. Ve ayaklarını takmak için şöyle iki adet de teneke geliyor sizlere. Bunlarla birlikte şöyle, evet, bu taraftan ve bu taraftan eşit durması ve kilidimin istediğim yükseklikte olması yeterli oluyor. Ayaklarını çıkardım arkadan, elimle hissediyorum onları. Bir de böyle bakalım. Şu da kapağa geldiğinde şurası tam oluyor. Arka ayakları buradan çıktı gördüğünüz gibi hanımlar. 4 tane arka ayağı buradan çıktı. Şimdi ilkine sacımın bir tanesini koydum. Şu an dediğim gibi imkanlarım kısıtlı. Şöyle ayaklarını olabildiğince kuvvetli bükün. Bakın buradan çıkan ayağını da olabildiğince şöyle tığ yardımıyla, bir pense yardımıyla daha rahat yaparsınız. Büktüm ve sabitledim. Arkadaşlar evet, astarımızı içine oturtturduk. Gördüğünüz gibi iğneyle belli yerlerinden sabitledim tabii ben bunu. Şimdi astarımızı dikiyoruz. Daha sonrasında aksesuarlarının geri kalanını takacağız.